Merhaba değerli öğrencimiz. MyECO A1-A2 temel seviye İngilizce derslerimize hoş geldiniz. İkinci dersimizin konusu articles. A plus noun, an plus noun. Hadi dersimize başlayalım. İngilizce'de articles belirteçler anlamına gelir. Bir önceki dersimizde a belirteciyle tekil bir ismi nasıl kullandığımızı örnekler içerisinde inceledik. Şimdi farklı örneklere bakalım. Belgium is a country. Belçika bir ülkedir. A country bir ülke. Europe is a continent. Avrupa bir kıtadır. A continent bir kıta. German is a language. Almanca bir dildir. A language bir dil anlamını verdi. İngilizce'de kullandığımız a belirteci bir anlamına gelir. Aynı zamanda a herhangi bir anlamına da gelebilir. A belirtecini biz sayılabilen tekil isimlerle kullanırız. Sayılamayan isimlerle a belirtecini kullanamayız. Sayılabilen çoğul isimlerle de yine çoğul isimlerle a belirtecini kullanamayız. İlla ki tekil bir isim olması gerekir. Bir de bizim an dediğimiz başka bir belirtecimiz var. Yine a belirteci gibi. Bu da bir anlamına gelir. Ancak kullanımı biraz farklı. Örneklerde inceleyelim. The Atlantic is an ocean. Atlantik bir okyanustur. Burada neden an kullandık? Çünkü ocean o sesiyle başlar. Yani sesli bir harfle başladığı için an belirtecini kullanıyoruz. Diğer bir örnekte an elephant is an animal. Bir fil bir hayvandır. Burada an elephant, an dedik bir fil, an animal bir hayvan. Diğer bir örnekte a mosquito, bir sivrisinek, is an insect, bir böcektir. A mosquito is an insect. Örneklerde de gördüğümüz üzere a belirtecini biz sessiz harflerle başlayan isimlerle kullanırız. Bu isimler tabii ki tekil olmalıdır. An belirtecini ise sesli harflerle başlayan isimlerle kullanırız. Sesli harfler olarak bahsettiğimiz harflerimiz İngilizce'de vowels olarak adlandırılır. Hemen an belirtecinin sesli harflerle başlayan kelimelerle nasıl kullanıldığına bakalım. An, A gibi bir sesli harf yani bir vowel, an apple mesela. An E, E ile başlayan yani E vowel letter yani harfiyle başlayana bakalım. An eraser, An E ya da I harfi, an ice cream yine bir vowel. Diğer bir örneğimiz O ile an orange, yine orange sesli yani bir vowel ile başlayan bir kelimedir. Bir de U ile yazılan yalnız A şeklinde okunan bir kelimeyle olan örneğe bakalım. An umbrella. Burada da umbrella A ile başlıyor. Sesli bir harf. Bu yüzden an belirtecini kullanıyoruz bununla. İngilizce'de consonants olarak adlandırdığımız sessiz harflerimiz de var tabii ki Türkçe'ye benzer bir şekilde. Bu sessiz harflerle başlayan isimlerimizde biz E belirtecini kullanıyoruz. Bakalım örneklerimize. A bell, B sessiz bir harf, a consonant. A flower, yine F sessiz bir harf. A cat, a game, a dog, a horse. Bunların hepsi dikkat ettiğiniz üzere sessiz bir harfle başlayan isimler, bunlarla E belirtecini kullanıyoruz. Farklı örneklerimize bakalım. A jacket, a nurse, a man, a king, a street, a queen, a language, a rope, a penny. Burada dikkat etmenizi istediğim önemli bir nokta var. Her ne kadar kelimenin yazılışı sessiz ya da sesli şeklinde görünse de kelimelerin sound yani ağzımızdan çıkan sesi bizim için önemlidir. Orada kelimenin başında U şeklinde U harfi varsa ancak bu U şeklinde okunuyorsa burada okunuşu baz almamız gerekir. Mesela bununla ilgili bir örneğe bakalım. University kelimesi U harfiyle başlıyor, sesli bir harf gibi görünse de ağzımızdan çıkan ses U, university, university değil. Bu yüzden burada N değil de E belirtecini kullanmamız lazım. A university ya da a unicorn, yine unicorn değil unicorn olduğu için E belirtecini kullanıyoruz. A unit yine U ile başlıyor, unit. A European, burada da yine U sesiyle başladığı için N değil E sesini kullanıyoruz. Bunun karşıt örneklerine de bakalım. Sessiz harf gibi görünse de kelimemizin başındaki harf okunuşu sesli bir harf olabilir. Bu yüzden bu durumda biz E değil N kullanmalıyız. Bakalım mesela burada X-ray var. Bu X-ray ya da X-ray şeklinde telaffuz edilebilir. Yine her ikisinde de sesli bir harf çıkıyor ağzımızdan. X ya da X. Bu yüzden burada N belirtecini kullanmalıyız. An X-ray.
Ya da hour kelimemiz var. Bu kelimemiz hour değil, hour, ah sesi çıkıyor. Bu yüzden an hour dememiz lazım. Bir başka örnek honor. Burada da o sesi çıkıyor ağzımdan. An honor şeklinde an belirteci. Ya da an M60 tank. Bakın M diyorum. E sesiyle başladığı için an M60 tank diyoruz. Evet, tekil isimlerle E, N belirteçlerini nasıl kullanacağımızı, nelere dikkat edeceğimizi öğrendik. Şimdi ise bir ders sonu aktivitesi yaparak bu öğrendiğimiz bilgilerimizi pekiştirelim. Ders sonu aktivitelerimizde bazı cümlelerimiz var ve bu cümlelerimizde tekil kelimemizden önce, tekil ismimizden önceki gelen kısım boş. Bu boşlukları e ya da n belirteçlerini kullanarak doldurmanızı istiyorum. İlk sorumuza bakalım. George is boşluk football player. Burada football player F sesiyle başlıyor. Bu yüzden doğru belirtecimiz E belirteci. George is a football player. Diğer sorumuza bakalım. Buckingham is boşluk town. Town. T sesiyle başlıyor. Bu yüzden doğru belirtecimiz E. Buckingham is a town. Diğer bir sorumuz. Jane is boşluk author. Author. O ile başlıyor. Yazar anlamına gelir. Bu yüzden doğru belirtecimiz an. Jane is an author. Diğer sorumuza baktığımızda this gift is boşluk honor for me. Honor diyorum. A sesimiz var. Bu yüzden doğru belirtecimiz an. This gift, bu hediye, is an honor for me. Benim için bir onurdur. Sonuncu sorumuza bakalım. Boşluk swan, kuğu demek, is boşluk animal, hayvan. Burada swan s sesiyle başlıyor. O yüzden doğru belirtecimiz a. A swan is boşluk animal. Animal A harfiyle başladığı için an animal. A swan is an animal. Bir kuğu bir hayvandır. İkinci dersimizi tamamladık. Bu ders konumuzla ilgili bilgilerinizi pekiştirmek için videonun altındaki linklerden dilerseniz A1-A2 Elementary Temel Seviye Essential English Grammar kitabımızı satın alabilir ya da Udemy sayfamızdaki eğitimlerimize kayıt olabilir ya da MyECO web sayfamızdaki eğitim paketlerimizi satın alarak bol bol soru çözüp aktivite yapabilirsiniz. Başarılar dileriz.